Bugün sizinle beraber Eyes the Horror Game'e devam ediyoruz. Bakalım bugün Eyes the Horror Game'de neler yapabileceğiz. Arkadaşlar bugün Eyes the Horror Game'in kendi hayaletin e, modundayız. Ve ben de kanalımızın logosunu koyalım dedim. Nasıl, yakıştı mı arkadaşlar? Bence güzel. Bence yani güzel. Çok hoş oldu. Arkadaşlar ses koymak istemiyorum. Kendi sesi güzel, doğal. Yerli ve milli. Hadi o zaman devam edelim arkadaşlar. Bulunacak para çantaları yirmi. Evet, tabii ki de biz bunu başarabiliriz. Arkadaşlar bitirmeyi oynamıyorum. Yine, yine, yine. Ama oradakinde ilk Eyes the Horror Game videosunda <laughs> kesinlikle arkadaşlar bilerek bitirmedim. <laughs> Şansıma geldi. Olur olur, o da olur. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım, tabii ki de. Normalde ol, normalde biz bu işi yapabiliriz ya. Arkadaşlar ilk videoda söylediğim gibi kesinlikle bu canavar kapılardan geçemiyor. Kapılardan geçemiyor. Sadece kafası var zaten. O yüzden kapılardan da geçemiyor. Ve geldiğinde böyle sesler çıkartıyor. Nerede? Gerek yok bakmaya. Şu an bakabiliriz. Tamamdır. Hadi arkadaşlar. İşte bu. Uy arkadaşlar biz tam girdiğimizde geldi. Gördünüz mü? Tam biz girdiğimizde geldi. Oo, şu an burada. Şu an burada. Şu an burada. Aha. Arkadaşlar bizim orada bacağımız vardı ilk videoda. Neden bacağımız yok ha? Şu an bu katta. Arkadaşlar yakınlarda dolaştı mı böyle nefes alma şeyleri, kapı oynama sesleri falan geliyor. Tabii ki de biz bunu başarabiliriz. İşte bu. Aha. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Tabii ki de. Arkadaşlar buraya dokununca benden size bir kıyak. Hatta bu oyunun şeyi benden değil. Buraya dokununca şu şeyin üzerine kopya makinesi. Her neyse artık. Orada size bir tane göz veriyor arkadaşlar. Tabii ki de. İşte bu. Arkadaşlar ben mikrofonu çalmak istemiyorum. Yani mikrofon diyorum. İşte bu. Göz nerede bizim göz? Ha. Ha. Ha? Ha. Arkadaşlar bizim bu katta şu an. Ya biz de ne kadar kötü kullandık ya gözü. Hala bacağımız yok. Neyse şuradan bir tane iade alalım. Tamam, tamam abi tamam. Çekmecelerini kapatıyorum. Kızma. Arkadaşlar dört dakika olmuş. Tamam abi kızma. Kızma. Aman diyeyim aman. Kızma. Aman. Zaten giremiyorsun. Ben neden korkuyorum ki? İşte bu. Arkadaşlar bu canavar kardeş neden gitmiyor? Bizim gamerlı canavar kardeşimiz. Vay be. Bunu da yapacaktık. Aha. Burada bir şey var mıdır ha? Neden burada bir şey yok ha? Arkadaşlar bu neden gitmiyor? Arkadaşlar bakın sizin için videoyu uzun yapmaya çalışıyor. Aha. Dı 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 dı. Bir dakika. Run dı nı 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 nı. Dı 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 dı. Aha. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu tabii ki de böyle olacaktı. İşte. Ama buradan çıkmadı. Şimdi üzüldüm. Tamam. Yukarıdaki bizim e, şeyi kullanabiliriz. Aç bakayım. Tabii ki de. Hadi lütfen bu başında. Ya.
Biz de gideriz. Tabii ki de, tabii ki de. İşte bu. Hmm. Arkadaşlar şimdi ya, ne yapacaksak şimdi? Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Woohoo. Tam kaç diyordu. Oo arkadaşlar. Huh. Huh. Oo arkadaşlar. Tabii ki de biz bunu başarabiliriz. Ben size dememiş miydim ha? Bakın başardık. Oh. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun da e, sonuna gelelim. Evet biliyorum, her videoların sonuna gelmek üzücü. Arkadaşlar eğlendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abonelikleriniz ve like'larınız bizim için çok önemli. O zaman e, videoyu burada bitirelim. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.